Bu arada hemen bir not da düşelim. Geçtiğimiz dakikalarda altyazıda da görmüşsünüzdür. Sağlık Bakanlığı bir Haziran'dan itibaren aşı randevularının elli yaş üstünde de verileceğini, daha doğrusu elli yaş sınırına da çekilmekte olduğunu duyurdular. Onu da belirtmiş olalım. Şimdi bu aşı meselesini, bu yaşandığı söylenen sıkıntıyı ve bu sıkıntının olası nedenlerini konuşmak üzere İstanbul Tabip Odası Sayın Genel Sekreteri Profesör Doktor Osman Küçükosmanoğlu'nu ağırlıyoruz K R T Akşam Haberleri'nde. Osman Hocam iyi akşamlar, merhabalar.
İyi akşamlar Zafer Bey, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü'nün açıklaması enteresan. Günde yüz yetmiş bin dozluk aşı randevusu açılıyor. Ee, yaklaşık işte on altı on sekiz milyonluk bir şehirde zaten düşük bir kapasitede ama buna sadece yirmi otuz bin kişinin başvurduğu belirtiliyor. Ee, bu korkunç bir rakam. Yani e, koca İstanbul'da sadece o kadar insan mı gönüllü oluyor aşıya? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Şimdi Kemal Bey'in bu açıklaması açıkçası hani en, en hafif deyimle yani talihsiz bir açıklama olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bu açıklama birkaç günden beri e, sosyal medyada da dolaşıyor. Ve bunu da bir de aşı tereddütüne veya aşı karşıtlığına bağlaması da zaten daha büyük bir talihsizlik. İnsanlar aşı olmayı bekliyor. İnsanlar hızla aşılanmayı bekliyor. Çünkü bu yaşadıklarından e, sosyoekonomik olarak etkilendiler, sağlık olarak etkilendiler, psikolojik olarak etkilendiler ve elimizde önlenebilir hastalık haline geldik kovid on dokuz. Yani aşıyla önlenebilir bir hastalık sınıfındadır artık. Bunun için bir an önce aşılanmayı bekleyen çok sayıda yurttaşımız var. Yani bu e, yüz yetmiş bin randevu açıyoruz, yirmi otuz bin kişi başvuruyor demek gerçekten hani, e, e, hani vitrini zengin göstermeye çalışan esnafın kaygısıyla yapılmış, e, ona benzeyen bir durum olarak değerlendiriyoruz.
Yani siz pek inandırıcı pek inandırıcı bulmadınız mı bu kadar çok insanın aşıdan kaçtığı yolundaki açıklamayı?
Çünkü insanlar aşı olmak. Şöyle, tabii ki inandırıcı bulmadığımı söyleyebilirim. Tabii ki burada bir de beceriksizlik de söz konusu. Aşı, aşı politikasında da bir e, doğru olmayan uygulamalar da var. Yani insanların randevu alması bekleniyor. Deniyor ki biz şu kadar randevu açtık, randevu al-, almadı insanlar. İnsanların bir kısmı randevu almayı beceremiyorlar. Aynı kişilere siz bir hafta boyunca randevu almasını beklerseniz o insanlar gelemiyor zaten, alamıyor. O zaman insanlara siz aile hekimlerinde bu insanların kayıtları var. Buyurun gelin, e, randevu alamadınız, madem sırada bekleyen diğer insanların gelip aşılanmasını sağlayacak bir sistem çok rahatlıkla kurulabilir. E, şu anda aşılama, randevu alınamadığı için aşı yapılamıyor. İnsanlar randevu alamadığı için gitmiyorlar. Büyük bir kesim de böyle. Şimdi mesela elli yaşın altı E, pardon elli yaşına kadar olanlar e, aşıya açıldı. bir Haziran'da başlanacak diyor. Madem öyle yarın başlayın. Yani bu çok açık. İnsan o zaman yarın yine yüz yetmiş bin randevu açılacak. Yine yirmi otuz bin kişi aşılanacak. Bir hafta daha kaybetmiş olacağız. Buna tahammülümüz yok. Yani toplumun tahammülü yok açıkçası.
Evet. Hocam şimdi e, lafınızın girişinde şöyle bir ifade kullandınız. Artık bu korona e, koronavirüs e, hastalığının ya da kovid on dokuz hastalığının aşıyla önlenebilir bir hastalık haline geldiği gerçeğinden söz ettiniz. Bu acaba topluma tam olarak anlatılmadı mı, anlatılamıyor mu, ilave bir çaba mı gerektiriyor?
Kesinlikle ilave bir çaba gerektiği e, görülüyor. Çünkü bakan kendisi de farkında. Yani inanılırlıklarını kaybettiler. Salgının başından beri yanlış politikalar, e, güvensiz açıklamalar nedeniyle, şeffaf olunamaması nedeniyle güven kaybedildi biliyorsunuz. En son açıklamayı da, aşı müjdesini de Uğur Şahin verdi biliyorsunuz. O bir güven sağladı. İnsanlar bir e, aşıyla ilgili beklenti içindeler çünkü. E, bunun e, dünya örneklerinden e, biliyoruz. Hani İngiltere, İsrail, Amerika Birleşik Devletleri ve aşıyı yaygın kullanan ülkelerde kovid on dokuzun görülme sıklığı ve ölümlerin son derece azaldığını izliyoruz. Yani bizim ülkemiz için de biz de aşıyı on dört Ocak'ta biraz daha geç olsa bile başladık ve şu ana kadar on iki milyon kişi iki doz aşı oldu. on altı milyon kişi tek doz aşı oldu. Bunların sonuçları bile doğru dürüst açıklanmadı. Yani şöyle, biz farklı bir aşıyla başladık çünkü Sinovac'la başladık. Bir inaktif aşıyla, farklı bir tür aşıyla başladık. Mesela bu aşının etkinliğiyle ilgili sonuçlar bakanlık açıklamalıdır. Çünkü artık elimizde iki ayrı alternatif daha var. Sputnik ve BioNTech olarak. Yani bu aşının etkinliğiyle ilgili acaba etkinlik koruyuculuğu kaç ay devam ediyor? Ömür boyu mu devam edecek? altı ay mı devam edecek? bir yıl mı devam edecek? Eğer altı ay ise, çünkü biz ilk aşılanan grup sağlıkçıların belki tekrar sıraya girmesi gerekecek önümüzdeki ay. Yani bunun verilerinin paylaşılması lazım. Aşının etkinliğinin değerlendirilmesi lazım. Eğer bir, birisi diğerinden daha etkinse o aşıyla gitmekte fayda var. Bu konuda da ben eksiklik olduğunu söyleyebilirim.
Evet, e, Sayın Küçükosmanoğlu, şimdi bu aşı alternatifleriyle ilgili e, sizi yayına bağlamadan evvel aktardığımız haberde, benim okuduğum haberde şöyle ilginç bir ayrıntı da var. Diyoruz ki e, BioNTech aşıları üniversite hastanelerine verilmediği için o hastanelerde sadece Sinovac aşısı yapıldığı belirtiliyor. Bu doğru mu? E, doğruysa e, vatandaşlara eşit düzeyde bir alternatif sunulması hakkaniyet gereği değil mi?
Şimdi şöyle, e, üniversite hastanelerine verilmediği gibi özel hastanelere ve aile sağlığı merkezlerine de verilmiyor. Sadece belirli kamu hastanelerine yapılıyor. Bu da aslında şuradan kaynaklanıyor. Çok da haksız olmayabilir. Yani her konuyu eleştiriyor da değiliz. Çünkü bu aşının e, saklanması ve korunmasıyla ilgili eksi yetmiş derecede korunması gibi bir e, özelliği var idi. Bunu da tabii ancak bazı hastaneler sağlayabiliyor. Bu merkezlerde yapılmaya başlandı. Ancak şu anda yapılan çalışmalarda daha kısa sürelerle normal e, buzdolabı rafında da saklanabileceği gibi bunun da yeterli olduğu konusunda çalışmalar var. E, bu bilimsel çalışmalar, yani yeterli veri, güvenilir verilere dayanıyor ise bu belirlidir hangi verilere göre yapılacağı. Aile sağlığı merkezlerine de dağıtılıp orada da yaygın bir şekilde aşılama başlarsa çok hızlı bir şekilde bu aşılama gerçekleştirilebilir. Bir de şöyle bir tabii ki eğer gerçekten e, aşı tedarikindeki sorunlar aşılırsa, aşı tedarikinde sorun yaşan-, yaşandığını görüyoruz. Bakanı ben de dinledim bugün. Şey dedi, ben aşı tedarikinde sorun olacağını söylemiştim size, içtenlikle söylemiştim dedi. Halbuki ertesi gün e, Cumhurbaşkanı tarafından yalanlanmıştı bu, biliyorsunuz. Yalan, bu böyle bir şey yok, tedarikte sorun yok diye. Halbuki tedarikte sorun olduğu belirli. Teda-, aşı tedarik edilemediği için bugüne kadar biz bu kadar yavaş yapabildik bu aşıyı. Umarım önümüzdeki aydan itibaren bu, e, gecikme giderilir. Ama tabii biz bu, e, gecikme süresince yaşadığımız kayıplar, e, baki kalacak diye düşünüyorum.
Evet.
E, umarım, e, söz verilen, e, şu anda önümüze konulan hani, e, nüfusumuzun üç katı kadar aşı anlaşması yaptık deniyor. Bunlar, e, gerçektir ve insanlar, e, aşılarına kavuşurlar.
Osman Bey, bir de e, giderek azalan vaka sayıları ve giderek azaldığı görülen vefat sayıları, vefat istatistikleri, yani işte o on yedi günlük kapanma sürecinin bir meyvesi ya da onun sonuçlarını aldık diye sunulan sayılar. Bunlar tekrardan bir açılmaya gitmek için yeterli mi? Çünkü o konuda e, belki de bir Haziran'dan başlayarak bir takım hazırlıklar olduğundan söz ediliyor. Bu hazırlık haberlerini nasıl değerlendiriyorsunuz? O tür bir açılmaya hazır mıyız?
Zafer Bey, şimdi, e, epidemiyoloji ile uğraşan arkadaşlarımızdan aldığımız bilgide yüz binde on rakamının, hani bazıları yüz binde yirmi diyor ama bu rakamların altına inmesi ve bir hafta dolayında oralarda kalması lazım. Bu da günlük bin, bin beş yüz rakamını gösteriyor. Biz o düzeylere indiğimizde ancak hastalık kontrol altına alındı diyebiliriz. Şu anki rakamlar onun çok uzağında. Hani hala yüksek. Bizim dünyadaki sıralamaya baktığınızda, Avrupa'daki sıralamaya baktığınızda hala en yüksek üç beş ülkeden bir tanesiyiz. Yani şu anki rakamlar...
Ne, hangi düzeydeyiz hocam? Yüz binde yüzlerde filan mı seyrediyoruz?
Ee, tabii tabii İstanbul için açıklandı. İstanbul için yüz binde yüz yirmi üç. Yani İstanbul'u yakından takip ediyoruz. yüz binde yüz yirmi üç gibi söyleniyor. yüz binde yüzün üzerinde şu anda.
Yani henüz kontrol altına aldık diyemeyiz. Tabii ki buralara biz yüz binde dokuz yüz ellilerden geldik. O, o kadar kötü durumda değiliz. Yani mutlaka bir iyi, yani olumlu anlamda bir azalma olduğunu söylemek lazım. Tedbir alındığında bunların karşılığında vaka sayısında ve ölüm sayılarında azalma olduğunu e, görülüyor. Biz de görüyoruz. Bundan dolayı da tabii ki yani gecikmiş olmakla birlikte işte sosyal ekonomik destek sağlanmadan yapıldı. Vatandaş bunun yükü altında ezildi. Bunu görüyoruz ama ölümlerin azaldığını ve vaka sayılarının azaldığını da görüyoruz.
Evet. Daha, daha gidecek epey yolumuz olduğu anlaşılıyor, öyle mi hocam?
Kesinlikle. Yani aşı burada en kritik noktamız aşı.
Peki.
Aşıyı bizim insanlara temin etmemiz, tedarikteki sorunları e, halletmek lazım. Aşıyla ilgili, aşı uygulamasıyla ilgili ülkenin, bizim ülkemizin e, potansiyeli var, birikimi var, deneyimi var. Bunu yapabiliriz. Sağlık teşkilatımız bu konuda deneyimlidir. Bir de aşıyla önlenebilir hastalıkla ilgili bizim çok gerçekten başarı, yani hep söylüyoruz ya, Covid'le ilgili yönetimde bir başarı hikayesi yazmaya çalışıyor siyasi iktidar. Ancak ortada bir başarı hikayesi göremiyoruz. Büyük bir fiyasko görüyoruz ama aşıyla önlenebilir hastalıklar e, tıbbın e, en önemli altın sayfalarıdır. Aşıyla önlenmiş hastalıklar işte çocuk felcidir, e, çiçektir, kızamıktır, e, işte veremdir.
Evet, Cumhuriyet tarihi boyunca bu konuda kazandığımız zaferler var.
Tabii ki.
Onlar da emsal olmalı diyorsunuz.
Tabii tabii. Bunları da mutlaka söylemek lazım. Covid artık aşıyla önlenebilir bir hastalık olarak kabul etmek gerekiyor.
Peki. Peki. Profesör Osman Küçükosmanoğlu, çok teşekkürler efendim yayınımıza katıldığınız için.
İyi yayınlar Zafer Bey. Sağlıklı günler diliyorum.
Sağ olun efendim. İyi akşamlar. İstanbul